Ya seyri bebeği mala heri kadana ya.
Çi?
Heri ya.
Her bir.
Ya zobi kınlar.
Mazger de zof ya.
Ya mazger zobi.
Amca lan mazger de no.
Ya ya zon nas kal.
Hele mülk o.
Kınani.
Hele toprak mülk o.
Ma sekana toprak ha güzel ha ne otar.
Valla tek kutu sana.
Yok Yok yok.
Yok yok köpek.
Bu da ki.
Yok kutu. Hoş hoş.
Gel ben ceza falan tora.
Şu hoş.
Mala usa sango. Hele baba Rıza.
Ya her pi hol ve koca pi törü.
Masa kısmı çireni, dosti.
Cirani ma o be.
<laughs>
Amca tu hele berba.
Ya o
Ya keşke ne berba.
Kay?
Bütün geçki ve ne ki.
Amca tu ne ne, ne berba?
Her bıra Ya dızdır dızdır.
Masa kısmı İsmail. Sen gördün.
Ya.
Resmi.
bir ya bir bir ya
Ya o mal tedene gay berdene.
Resmi.
nini tut da.
Maçını bilmeni kalın.
Ya.
Ya sa koca bir zeya nini tut da.
Yok açını bir aç. Vakta kuresi der bekayın konu. Ay Ma heredine Süleyman'ı.
Değil mi?
Ama ama toki kapı tarda.
Ne alize.
Ya.
Ha, hapita kada
Kapı tarda.
Amca lazı zira bir Alman de bir hesap ya.
hapita kada poşta
He.
Na lazı ra ala raz berdi o. Ha.
Ya ya nasıl?
Değirmen verdi.
Ya.
Ey berdi ya. Lazı zira işte ona ama. O merdo bani. Ra ma merdo bani.
Ya o merd.
Masatı berba Hüseyin'i.
Ma tabi
Ama çine bir ayıp ya.
Emre hak ama merda.
Amca je bu sezen çine bir ayıp ya. Kaç tane oğlu buraya ma. Hey hartı kuretene. Hey hartı kuretene.
Ya ya.
Amca o zengin bir Almancı bir ya.
Ya o zühtün
Az naskan
İyi ben
peki sen
naskan.
bir emekli honem merda.
piyeni vati bıkke ben.
Halime belki gelin polis.